Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalımıza, bahçemize hepiniz hoş geldiniz. Evet, hemen e, gelir gelmez Çetin şöyle hava kararmadan e, şöyle ektiklerimizi suluyor. Şöyle sizlere bir bahçe turu yapalım. <clears throat> E, bugün böyle damlamalarımızı zaten açtık. Hatta şöyle bir bahçemizde görün. Şu gördüğünüz beyazlar e, kül arkadaşlar. E, annem hep diplerine kül dökmüş. Evet, şöyle bir aslında bugün bahçemizin son halini sizlere gösteriyorum. Allah nasip ederse Çorum'dan geldikten sonra da yine sizlere şöyle bir bahçemizi gösteririz. O zaman tabii ki daha bir farklı olur, büyür. E, Cuma'dan beri annemle babam buradalardı. Hafta sonunu burada geçirdiler. Bayağı bir iş yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, bahçeye çok güzel çeki düzen vermişler. Evet, hatta şuradaki e, madımakları annem kuruduğu için yolmuş. E, karşıdaki soğanlarımızı yoldu. Oraya da e, maydanoz dikti. E, babam işte karşı taraflara yine e, damlama çekmişler. Yani bayağı bir güzel oldu. Çünkü Ayfer'in o alan hep elle sulanıyordu. E, oraya da damlama çekti. E, dediğim gibi Çetin de burada. Şöyle pırasalarımız var. E, şurada karşıda sarımsak. E, onları sulayacak. Ben de şimdi gideyim Ayfer'in oradakilerini sulayacağım. Daha sonra da Çetin'le birlikte e, çimlerimiz var. Çimlerimizi de biçelim. Çünkü biz e, hani iki güne kadar artık burada yokuz arkadaşlar. Çorum'a gideceğimiz için en azından e, babama da kalmamış olur çimler. Hani çimlerin biçilmesi gerçekten zor. En azından hani burada sebzeyle uğraşırken bir de çimlerle uğraşmasınlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada da <laughs> hem soğan e, hem de gül falan birbirine karışmış ama güzel oldu. En azından e, burası da böyle e, damlama oldu. Hatta şöyle Çetin yine kenara gelmiş. Şöyle yapalım ki güllerin dipleri de sulansın. Ee, geçen gün bundan hangi gün buradaydık Çetin biz? Dün mü dün, dün değil evvelsi günü mü? Cumartesi günü geldik. Çetin'le şöyle yine iri çiçeklerden aldık. Aslında e, iki tane daha almamız gerekiyormuş ama artık bu kadar yeterli. Çünkü artık burada olmayacağımız için e, yapacak bir şey yok. Ama bayağı bir burası da güzel oldu. Ben hemen elimle diktim, cumartesi günü akşam gelmiştik. Evet, şöyle güllerimizi de görüyorsunuz. Hadi bakalım. Çimlerimiz de bayağı bir uzamış. Ee, şimdi Çetin o bizim o tarafları sulasın. Ben de Ayfer'in orada birkaç elle sulanacak çilekleri falan var. Onları da sularım. Ondan sonra da çimlerimizi biçeriz. Ee, bugün arabayı temizleyeceğiz. Hazır gelmişken, çünkü arabanın da içi dışı çok bayağı bir toz. Ee, aşağıda yol çalışması olduğu için çok e, tozuyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi canlar, şu güllerin güzelliğine bakın.
Hatta cumartesi günü Çetin bunlar hepsini ilaçladı. Niyeyse bu sene hep e, güllerin üzerinde şöyle gördüğünüz gibi minik minik böcekler var. Aslında hiç böyle olmazdı ama e, bu sene hep böyle böceklendi. Neden olduğunu biz de anlamadık. E, hatta şöyle üstleri falan da gördüğünüz gibi parlak duruyor. Çetin hep e, ilaç serpti. Bilmiyorum artık iyi gelir mi gelmez mi? Evet, şu tomurcukları kırıyoruz her seferinde. Tekrardan yeni, yerine e, güzel güzel güller açsın. Evet, her seferinde böyle geldiğim zaman e, solan gülleri şu şekil alıyoruz ki tekrardan dediğim gibi yerine, yerine şöyle güzel güzel aynı bunun gibi güllerimiz açsın. Evet, bayağı bir dediğim gibi çimlerimiz uzamış. Şu yaprağın da güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Ee, gerçekten bunun sarımı da çok güzel oluyor. Şöyle bir bayağı da büyümüş. Ee, Ayfer'e söyleyeyim, bir dahaki geldiğinde zaten Kurban Bayramı'nı e, bahçede geçirecek. En azından gelsin bunları toplasın, yazık. Bayağı büyümüşler. Biraz daha toplanmasa bunlar çünkü kartlaşır. Yine ona göre yani bir pişirim falan çıkar. E, sarsın. E, ben bu sene yaprak sadece tarif paylaşmak için aldım arkadaşlar. Bir kilo kadar. E, hatta şöyle sizlere şunu da göstereyim. Bakın şurada da üzüm çıkmış. E, dediğim gibi ben sadece tarif vermek için bir kilo kadar yaprak e, salamurası yaptım. Ama buradan çok selam olsun, Zeynoş'umu öpüyorum. Onun da ellerine sağlık. E, bu sene e, beni sürekli izleyen takipçim, e, artık bu saatten sonra bir kardeşim kadar gerçekten e, kız kardeşim kadar çok seviyorum kendisini. E, bu sene benim salamuramı Zeynoş'um kurdu. Onun da ellerine, emeğine sağlık. E, üç bidon kadar e, yaprak salamurası yapmış. Hatta bana resmini falan da attıydı. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. O yüzden ben bu sene yaprak yapmadım. Daha doğrusu salamura yapmadım. Zeynoş'um e, gönderecek bana. Tabii ki ne zaman? Şöyle dedim, sonbahara doğru e, gönder. Çünkü o böyle ilgileniyor. E, şimdi bizim eve geldiği zaman o yaprak hemen E, bozulur. Çünkü ben gerçekten böyle bidon işin e, salamuradan hiç anlamam. E, hemen de bozuluyor. Çünkü onun suyunu falan vermek lazım. O yüzden e, ben fazla bidon işi yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden Zeynoş'um bu sene bana gönderecek. Buradan ona da çok selam olsun. Evet, şunları da Ayferciğimin güllerini de kıralım. Evet, şunun da güzelliğini görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Bu çok farklı. Ba- e, bu iki bahçenin içinde bu gül çok farklı. Rengi de güzel. Hatta Ayfer de bunun diplerine şöyle e, kül serpmiş. <laughs> Kül de böcek falan gelmesin diye herhalde yapmış. Evet, Çetin orada sularken e, ben de hemen şuradaki fiskeyle buradaki alanı sulayacağım. Zaten diğerlerini Çetin hemen açtı. Damlamalar güzel oldu. E, önceden bunlar da hep sürekli hortumla sulanıyordu. Şimdi ben de buradakini sulayacağım. Şöyle Ayferciğimin Napolyon'unu görüyorsunuz. Evet, şöyle günden güne kızarıyor.
Yok. Ben araya gidiyorum. Nerede de yapalım evi. Uzaklar şey mi? Rahat mı?
Çok iyi.
Ay ne kadar güzel hanım değil mi?
Evet, hanım çok güzel. Ben çok seviyorum. Zaten ben hep isteğimdi. Bak ben bunu bir gördüm. Benim bahçem olursa ilk buluş yapacağım.
Aynen burayı buraya bir gel bakalım.
Kolay gelsin Songül Hanım.
Teşekkür ederim.
Sizi çalışırken görüyoruz. Yani bu bu büyük bir şey. Başarı. Bahçe işlerinde Songül'ü bildiğiniz gibi çok şey.
Bildiğiniz gibi çok iyi anlarım böyle e, toprak işinde.
Evet. Evet. Ne yapıyorsun bir tane?
Al şunu Çetin.
Yok, ne yapıyorsun bir tanem?
Şimdi senin bu biçtiğin çimleri e, bu çileklerin diplerine dolduracağım.
Evet.
Hem böyle çilekler yere gelmiyor. Bak böcekler kesmiş.
Evet.
E, yine arkadaşlar varsa bildikleri e, böyle şey bize söylesinler yorumlarda falan. Hani biz böyle e, duyduğumuz için çimleri çileklerin diplerine dolduracağım. Hem ot çıkmıyormuş hem de şöyle çilekler yere çamura gelmiyor. Hatta bak e, böcek kesmiş, görüyor musun?
Evet, evet gördüm.
Yemiş daha doğrusu.
Aynen.
Hı. O yüzden şimdi Çetin ön tarafları bitirdi çimleri. E, şunu atayım Çetin.
Evet, bence de.
E, ben de en azından şöyle elimizin önünde çim varken hemen şunların diplerini doldurayım. Daha sonra da seninle beraber Ayfer'in orayı biçeriz. Torbayla getirmiş adam.
Yetmeyeceğini tahmin ettiğim için.
Hı.
Şu alanlara da atıyorum Çetin.
At at, ot çıkmaz.
İnşallah şunlar da karışıyor olmaz ya.
Ne olmaz?
Şöyle.
Yok ya zaten sen yapma. Onlar yarın bir gün kurudu mu onlar çıkar ortaya.
Ortaya çıkar mı?
Tabii tabii sen boş ver at. Benim dediğim dinle.
Hı. Bizde ne demiş atasözü? Sahibine bırak demiş. İster kurt yesin, ister kuş yesin.
Yani şimdi ben yaparsam e, laf söylemem diyorsun yani. Heh, heh.
Yani şayet. Şimdi sen yap dediğin için ben yapıyorum.
Evet.
Senin talimatlara ben uyuyorum sadece.
Ha, yani bu da delil olarak kullanacak.
Ha.
Yarın bir gün babam gel dese ki sen bunu niye yaptın? Çetin de diyecek. Yani çok uyanıksın Songül bu konuda var ya.
Yani. Kime çekmiş o acaba?
Aa.
Şuraları da atayım bari. İki tane alsaymışız şu sırada olacakmış Çetin de.
Tamam ya bir dahaki geldiğimizde hatta artık şey sen artık.
Seneye buraları da atalım bari. Var mı başka görmediğin Çetin?
Şu an şu ortada ortadaki yerlere atacağız zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi Çetin'le işimizi bitirdik. Ee, ben de o arada e, arada bir gittim mutfakta çayımızı falan demledim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi çimlerimiz çok güzel bir şekilde sulandı. Hem burası hem de Ayfer'in orası. Ee, arabamızı da Çetin'le iki elle içini dışını tertemiz e, sildik arkadaşlar. Aslında dışını yıkayacaktık ama bizim burada aşağıda hemen yol çalışması olduğu için e, bayağı bir toz duman oluyor. O yüzden bize böyle iç dış güzelce temizledik. Evet, şöyle karşı tarafı da e, Çetin güzelce biçti, suladı. Görümcemin orasını. E, şimdi biz ne yapıyoruz? Şöyle bir çayımızı demledik.
E, arkada çardakta şimdi Çetin'le çayımızı içeceğiz. Saat e, onu geçiyor. Saat e, akşam yediye doğru buraya gelmiştik. E, yediden ona kadar e, bayağı bir uğraştık yani işlerle falan olsun. Evet, en azından şöyle çimlerimizi de biçtik iki tarafı. Babama da e, tabii bir kere daha biçebilir belki. Çünkü bizim yine gelmemiz iki haftayı bulur. E, o yüzden belki o zamana kadar babam e, bir kere de olsun biçer. E, ama şimdi en azından şöyle elimizle güzelce şöyle dip köşe hallettik. Evet, arkada da çayımızı demledik. Şimdi Çetin'le beraber şöyle bir çayımızı içelim, istirahat edelim. Bayağı bir uğraştık. Hatta Çetin o e, biçtiği çimleri de çoğunu yine getirdi. E, bu çileklerin diplerine doldurdu. Şöyle küçük kaybolmuş ama onun Çetin'in dediği gibi onlar sıcakta e, kurudukça yine çilekler kendini gösterir. Evet, Çetin şöyle bir e, çayımızı doldurmuş. Bayağı uğraştık değil mi Çetin?
Evet evet yorulduk biz. Artık çayı hak ettik değil mi?
Aynen vallahi bir şöyle bir keyif yapalım. Çay keyfi yapalım.
Evet, bence de yorulduk zaten.
Aynen, yorulduk, doğru söylüyorsun.
Yani ikimiz de bu konuda çok tecrübeliyiz, deneyimliyiz, çalışmayı seven insanlarız.
<laughs>
Buradan babamgile duyurulur. Yani yaptığımız işleri yaban atmayın.
Ya bakın şöyle bir de e, çok güzel bir pasta yaptım. Tabii arabada gelirken üstündeki e, Antep fıstığı falan birazcık şöyle döküldü. E, arkadaşlarım e, sürekli izleyenler bilir beni. E, geçenlerde çok güzel böyle borcamda pasta yaptım. Gerçekten lezzetine doyamadık. Hatta cumartesi günü buraya da getirdim. Beraber içtik çocuklarla falan olsun. Önünde arkadaşlar bilir şöyle e, bir su bardağına yakın krema e, kaldıydı. Onunla da çok farklı bir pasta yaptım arkadaşlar. O kadar lezzetli oldu ki anlatamam sizlere. E, onu da değerlendirmiş oldum. Yani buradan da sizlere söyleyeyim. E, çok da güzel oldu. Hani çabuk oldu. Evet, şöyle bahçemizi tekrardan sizlere bir son halini göstereyim. Çünkü artık bir e, hemen hemen iki hafta sonra Allah nasip ederse Çorum'da döndükten sonra sizlere gösteririm. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz bu videomuzu izlerken Allah nasip ederse biz tabii ki yolda olacağız.
Evet.
Ee, yolu da çekeceğim, yani gittiğimiz yerleri sizler için videoya alacağım. Yine, yine yolda bir vlog yapacağım yani sizler için.
Evet, şimdi izleyenlerimize ben söyleyeyim.
Heh.
Ee, yani bu yolculuk aslında benim için şey. Ben deplasmanda olacağım bu sefer. Yani e, sevgili baldızıma buradan selam söylüyorum.
<laughs> Hı.
Ee, yani daha önceki videolarımda onun hakkında atıp tutmuş olabilirim. Onların hepsi tamamen bir şakaydı.
Heh. <laughs> <laughs> Ablam bugün ne diyor biliyor musun?
Ee, bekle beni, geliyorum.
Şimdi ben e, ablamla gündüz konuştum.
Evet.
E, şimdi çoğu arkadaşlarımız bilir Çorum'un nesi meşhur. Bize göre e, en çok sevilen şeyi madıma.
Ee, biz de ailece gerçekten çok seviyoruz. Ablam gitmiş e, annemin köyünde. Hatta ismini de söyleyeyim. Büyükkeşli köyüne gitmiş. Madımak toplamış. E, bayağı da pişirmiş, böyle buzluğa atmış. Anneme de şey diyor. Anne diyor. E, Songül gel, gelince onlara böyle madımak, ot falan pişireceğim. Onlar hamur işi yiye yiye şiştiler.
Ben söyleyeyim. E, Songül için madımak. Ben Çakma Çorumlu olarak ve bütün Türkiye'nin genel olarak Çorum'un leblebisi meşhur.
Ha. Tamam, leblebisinden hariç neyi çok yaparız? Madımağını çok severiz hani.
Bu
Bizde en çok meşhur ne var? Madımak, sarımsaklı köfte.
o sizde.
Ha, size derken sen bize daha çok yiyorsun Çetin. Yani şimdi burada vallahi deşmeyeyim yani. <laughs> Gerçekten madımağı da madımağı bizden daha çok seviyorsun.
O sizde. Genelinde leblebimiz meşhur.
Ee, o maç o maç yaparız.
Bütün
Eskiden ne diyordu? Ekmeği ekmeğe dürüyorsun. Ee, şimdi o macı da bizden daha çok seviyor. Ablacığım buradan sana duyurulu bol bol yufkaya ısla, e, madımak, e, omaç, e, tavada ekmek kızartması, bak sayıyorum hepsini sana.
yapı. Aman ben sakın, ben bunların ablacığım bunların hiçbirini ben sevmiyorum. Sana kesinlikle söylüyorum.
Hı, tabii. Ne yapacak kadıncağız senin için?
Bilmiyorum. Onu baldızımın inisiyatifine bırakıyorum.
<laughs> Evet canlar.
Bir de misafir bulduğunu değil bulduğunu yermiş.
Heh. Evet doğru söylüyor. Ama biz misafir değiliz ki, biz ailedeniz.
Hı?
Biz ailedeniz.
Nedense ben yirmi üç yıldır o ailenin pek şeyine girdiğimi zannetmiyorum. Hep öyle diyorlar.
Yok canım.
<laughs> Niye şimdi ablan, annen, iki, üçünüz bir araya geldi mi?
<laughs>
Hep bizi çakıştırıyorsunuz. Yani bundan dolayı. <laughs>
Annemden kurtuluyorum bak. Biz biz oraya gidiyoruz, annem bu tarafa geliyor.
Ya bu ne kadar kötü bir şans.
Niye?
Ne kadar üzüntülü.
<laughs> Neyse sen çayını iç canım benim.
Neyse. <laughs>
Evet arkadaşlar, şöyle bir eşimle şaka muhabbet derken artık videomuzu sonlandıralım. İnşallah eee, Çorum'da da sizlerle beraber şöyle güzel güzel vloglar hazırlarız. İzlersiniz, yorumlarınızı bekliyorum. Eee, dediğim gibi siz bu videomu izlerken biz yolda olacağız. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.
Evet, hoşça kalın.